Kursa gidecek o zaman.
Meslek edindirme programlarına katılacaklar. İyi halleri göz önünde bulundurularak mesleki beceri edinecekler. Ayrıca işçi ve usta açığına da çare bulunacak. Adalet Bakanlığı çalışmalarını tamamladı.
Düzenlemenin onuncu yargı paketiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine gelmesi bekleniyor.
Çok iyi bir şey. Olmaz olur mu ya? Şu anda bak şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, denetim serbestlikteyim şu anda. Mecburen bizi sigortalı göstermek zorundalar. Eğer bunu bulamazsak adliyede işte sabah saat e, sekiz ile öğlen on iki, tabii ki öğlen bir ile akşam beş arası çalışmak zorunda kalıyoruz. Bu böyle bir şey olursa eğer ki hem istihdam olur, hani hem biz para kazanmış oluruz, hem devlete faydamız olmuş olur.
Bence gayet mantıklı bir şey. İnşaat sorunu da kapatacak bir şey olduğunda kesin yani.
Düzenleme kabul edilirse iş yurtları sayısı artacak. Adalet Meslek Eğitim Merkezlerinin kapasiteleri genişletilecek. İnşaat ve tarım başta olmak üzere hükümlü işçi açığının kapatılmasında değerlendirilecek.
Hükümlü mesleki beceri kazanacak, öğrenecek ve geliştirerek topluma adapte olacak.
Bence olumlu. Hı hı. Olumlu buluyorum yani.
İşçi sorununu çözer mi?
Tam olarak çözmese de çoğunlukla çözüleceğini düşünüyorum. En azından hem meslek sahibi oluyorlar hem de bir gelir olur. Bu yönden mantıklı buluyorum.
Ceza tutuk evlerindeki kurslara makine kullanımı, tamiri, onarımı, hayvan yetiştiriciliği, fidan ekim, dikim, hasat, aşılama, gübreleme, sulama gibi bölümler eklenecek. Öte yandan hükümlünün toplum ve kamu yararına çalıştırılması uygulaması da artarak devam edecek.
Ben bunu gayet iyi değerlendiriyorum. Ülkemize destek sağlayabilirler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.